Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market 18 Mart 2025 Salı indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Yayla ve Ova çiçek balı 295 lira. Basmati pirinç 70 lira. Mardin kırmızı mercimek 50 lira. Bulgur çeşitleri adet fiyatları 29 lira. Efsane ekonomik pilavlık pirinç 5 kilogram 159 lira. Pastavilla makarna çeşitleri 25 lira. Tat haşlanmış bakliyat çeşitleri 30 lira. Cem yeşil kırma zeytin 115 lira. İnci siyah zeytin 169 lira. Niğde kiraz barbunya 48 lira. Nohut 2,5 kilogram 119 lira. Pekmez 40 lira. Tahin 40 lira. Safiye mısır yağı 5 litre 279 lira. İpek domates salçası 85 lira. Sargılı küp şeker 30 lira. Kepekli lavaş 8 yaprak 30 lira. Çorum mantısı 38 lira. Hazır yemek pilaki çeşitleri 30 lira. Hazır yemek çorba çeşitleri 17 lira. Hazır yemek tavuklu pilav 38 lira. Chia tohumu 40 lira. Sole margarin paket 15 lira. Tat sos çeşitleri 30 lira. Ketçap mayonez set 90 lira. Çubuk salatalık turşusu 60 lira. Erpiliç piliç kadın budu köfte 1 kilogram 109 lira. Gedik piliç döner 700 gram 159 lira.
Dana Steak Burger 189 lira. Banvit piliç uzun sosis 85 lira. Torku dilimli dana Macar salam üçlü avantaj paketi 69 lira. Eker yarım yağlı yoğurt 5 kilogram 170 lira. Bim Vezir tam yağlı taze kaşar peyniri 1 kilogram 259 lira. Kaanlar rendelenmiş kaşar peyniri 63 lira. Peynir çeşitleri 90 lira. Snickers 29 lira. Granola yer fıstıklı bar 50 lira. Üçlü avantaj paket. Yer fıstığı ezmesi 65 lira. Ülker Hobi kakaolu krema 79 lira. Ülker bisküvili çikolata 99 lira. Ülker Labiba anti fıstıklı gofret 30 lira. Eti anti fıstıklı kremalı çikolatalı bar 69 lira. Ülker Hanımeller limonlu ve beyaz çikolatalı kurabiye 63 lira. Kinder süt dilimi dörtlü paket 45 lira. Saklıköy sütlü kremalı tam tahıllı bisküvi üçlü paket 36 lira. Ülker Dankek havuçlu tarçınlı lokmalık kek 33 lira. Rize siyah çay 1 kilogram 129 lira. Osmanlı şerbeti 35 lira. Enerji içeceği 25 lira. Kristal hurmalı kola 1,5 litre 40 lira. Solo tuvalet kağıdı 48'li paket 275 lira. Solo kağıt havlu 16'lı paket 165 lira. Molfix bebek bezi çeşitleri 325 lira. Kotex hijyenik pet 65 lira. Komili sıvı sabun 4 litre 75 lira. Duş jeli 65 lira. Solo ıslak havlu 90'lı paket 29 lira.
Bingo bulaşık makinesi kapsülü 209 lira. Bilmatik toz deterjan beyazlar ve renkliler 10 kilogram 239 lira. Acur kaşkorse slip kadın beşli set 185 lira. Yarım atlet body sütyen 119 lira. Büyük beden kaşkorse bato 40 lira. Büyük beden kaşkorse atlet 73 lira. Kadın ip askılı atlet 90 lira. Seamless sütyen kadın 275 lira. Elidor bakım kürü 129 lira. Elidor sıvı saç bakım sütü 129 lira. Elidor saç kremi 89 lira. Elidor şampuan 89 lira. Fox lamba 159 lira. Karma patik çorap kadın erkek 13 lira. Soket çorap beşli 69 lira. Penti 40 denye kilotlu çorap 65 lira. Signal diş macunu 45 lira. Peluş taç değişik renklerde 39 lira. Peluş pomponlu taç 39 lira. Peluş mandal toka 39 lira. Leopar peluş saç bandı 59 lira. Leopar peluş taç 39 lira.